Sinan sen mi? Ben geliyorum şimdi.
Tamam.
Efendim? Yani sanki beni bir daha arama dememişim gibi. Bu mu çok önemli şey?
Ceyda Hanım birkaç kere hatırlattım. Bugün baktım gene yatmamış. Yani ben bu paraya güvenerek bir sürü alışveriş yaptım, bilgisayar aldım falan. Yani bugün için ödemelerim var ama. İyi tamam, sağ olun. Sağ olun.
Günaydın.
Günaydın. Beni mi dinliyordun sen?
Ne diyorsun ya?
Ne bileyim ben öyle bir anda arkamda görünce.
Oğlum sen paranoyak mısın? Ben ne diye dinleyeceğim seni? İşim gücüm var hadi abi.
Çok şık olmuşsunuz Ceyda Hanım.
Teşekkür ederim. Bu senin gözlerinin güzelliği.
Hazırsan çıkalım.
Yani sana bağlıyım. Eğer sen çıkalım diyorsan.
Hazırım. Hadi çıkalım.
Sinan. İki dakika bir şey konuşabilir miyiz?
Tam çıkıyorduk Bülent. Eğer önemli değilse...
Sinan, önemli bir şey olmasa gelmezdim zaten abi. İki dakika konuşalım.
Eğer mutfakla ilgili bir şeyse...
Acil Sinan, acil. Bana iki dakikanı ayırır mısın kardeşim? Bu yemeğe gitmeden önce öğrenmen gereken önemli bir mevzu var da.
Tamam. Eğer o kadar önemliyse konuşalım.
Millet, bize biraz izin verin.
Evet. Dinliyorum sizi.
Şimdi bu catering işinde bir sabotaja uğradık biliyorsun. Yani bunun yemeğe sonradan katılan bir madde olduğu ortaya çıktı.
Evet. Ve yanlış anlamadıysam siz bunu içimizden birinin yaptığını düşünüyorsunuz. Öyle mi?
Aynen öyle. Üstelik bu sabotajı yapan da Berkay ve Ceyda.
Bakın, bu söylediğiniz şey gerçekten ciddi bir suçlama. Bunun farkındasınız değil mi?
Şimdi sana öyle bir şey anlatacağım ki sen de bana hak vereceksin. Bak şimdi.
Anladılar.
Soğukkanlılığını korumak zorundasın.
Elim ayağım titriyor. Nasıl koruyayım ya? Ha?
Saçmalama. Bana bak. Doğru düzgün davran, ben yanarsam sen de bitersin.
Berkay! Yanıma gel. Acele et!
Buyurun Sinan Bey.
Eğer Bülent'in anlattıkları doğruysa catering işindeki zehirlemeyi yapan Berkay. <laughs> Daha da kötüsü Ceyda. Bu işin içinde sen de varsın.
Ve sen buna inandın, öyle mi?
Bana anlatılanlar öyle yabana atılacak şeyler değil Ceyda.
Yemeğe zehri koyan Berkay. Ama ona bunu yaptıran sensin. Çünkü bizim o parayı bulmamızı istemiyordun. Çünkü buraya ortak olmak istiyordun. Bu yüzden de Berkay'a para verdin.
Onun bir suçu yok. Onun gerçekten bir suçu yok.
Berkaycığım tamam. Kimseye açıklama yapmak zorunda değilsin.
Ceyda Hanım, haksız yere suçlanmanıza izin veremem. Bir adam geldi. Sizin bu catering işi aldığınız firmayla eskiden çalışan adammış. Para teklif etti. Annem çok hastaydı. Kabul etmek zorunda kaldım.
Ya bırak şimdi bu hasta hasta ayaklarını Berkay.
Ya inanın doğru söylüyorum.
Bana niye gelmedin Berkay?
Sinan Bey, size nasıl gelebilirdim ki? Yani sizin durumunuz malum. Sizden nasıl para isteyebilirdim? Zaten vaat ettikleri parayı da vermediler.
Gelelim Ceyda'nın sana yatırdığı paralara. Ki bugün de yatırmış.
Bülent inanamıyorum ya. Bana olan nefretin yüzünden hiçbir şey göremiyorsun. Allah aşkına sakin ol ve daha sonra utanacağın şeyler yapma, olur mu?
Ceyda, ben açıklama istiyorum, açıklama.
Bir gün telefonla konuşuyordum. Ceyda Hanım beni gördü. O adamlarla konuşuyordum, paramı istiyordum. İlkten o da bana inanmadı ama annemi görünce hak verdi. O paraları işte o yüzden yatırıyordu. Ben ilaç alayım diye. Bakın hatta burada. Bugün o paralarla ilaç aldım.
Yani tedavi için miydi onlar?
Cansu dinliyordu. Buna eminim. Dinlemedim falan dedi ama daha sonra gidip Bülent Bey'le konuşurken gördüm.
Tamam, sakin ol.
Sakin falan olamam. Bitti. Çözdüler olayı. Gidiyorum ben artık.
Saçmalama, hiçbir yere gitmiyorsun. Yani bu suçu kabullenmek olur.
Gideceğim.
Tamam. Tamam gideceksin. Ama zaferle. Kazanarak gideceksin.
Nasıl olacak o ya? Ha? Nasıl?
Şimdi beni çok iyi dinliyorsun ve söylediğim her şeyi harfiyen yapıyorsun. Ne bir eksik ne bir fazla. Anlaştık mı?
Bakın. Ceyda Hanım'ın gerçekten hiçbir suçu yok.
Var. Benim tek suçum bunu Sinan'la paylaşmamak. Kabul ediyorum. Yanlış yaptım. Ama yani annesi o haldeyken bir de işsiz kalmasını istemedim.
Evet. O yanlış olmuş. Ama sana gelince Berkay, seni bir daha burada görmek istemiyorum. Bu yaptığın şeyin hiçbir affı yok. Eşyalarını topla ve restoranımdan defol. Bekle. Daha önce iş yapan başka bir firma demiştin değil mi?
Evet.
Gidebilirsin. Galiba suçun büyüğünü biz sana karşı yaptık. Bizi affedebilecek misin?
Ya saçmalama. Senin ne suçun var Allah aşkına? Affedilecek bir şey yok, boş ver.
Ceyda özür dilerim.
Bu sefer çok ağır oldu Bülent. İnan içimden bu özrü kabul etmek gelmiyor. Her ne zaman senin öfken biter, her ne zaman senin bana olan anlamsız nefretin biter, belki o zaman özrünü kabul etmeyi düşünebilirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.